Herkese merhabalar. yedinci sınıf İngilizce konularıyla devam ediyoruz arkadaşlar. yedinci ünitenin konu başlığı Superstitions, yani batıl inançlar, hurafeler. Derse başlamadan önce her zaman olduğu gibi size böyle küçük bir uyarım var. Lütfen bunu dikkate alın. Oynatım esnasında videonun altında ya da video oynarken video formatında araya giren reklamlar olacak. Bu reklamlara sadece bir kez tıklayarak bize destek olabilirsiniz. İlk soru, ilk soruda diyor ki görsele bakıp cümleyi doğru tamamlayan seçeneği işaretleyiniz. A blue bead. A blue bead arkadaşlar, bead boncuk demektir. Boncuk. A blue bead dersem nazar boncuğu demiş olurum. Bizdeki nazar boncuğunun karşılığı onlarda blue bead'tir. Nazar boncuğu. Şimdi bakalım a blue bead boşluk demiş. Bakın A'da diyor ki protects me, beni korur. Against the evil eye, nazara karşı. Şimdi arkadaşlar bu bir kalıptır. Şurada bakın işaretliyorum hemen. Against the evil eye dersem eğer ben nazara karşı demiş olurum. Nazara karşı. Şimdi yine burada bilmem gereken bir kalıp var. The evil eye. Evil eye de arkadaşlar nazar demektir. Nazar. Against biliyorsunuz e karşı, a karşı anlamı vardır. Against the evil eye dersem nazara karşı demiş olurum. Şimdi evil arkadaşlar kötü, kötücül gibi bir anlamı vardır. Sözlüğe bakarsanız evil'ın karşılığı kötü demektir. Evil eye kötü göz. Yani bizdeki kem göz, evil eye onlarda nazar olarak çevrilmiş. Dolayısıyla a blue bead protects me against the evil eye dersem eğer ben nazar boncuğu beni nazara karşı korur demiş olurum. Bakın bu doğru cevap A seçeneği dediğimiz gibi. Ama B de diyor ki believe in bad luck. Kötü şansa inanmak. Hiçbir alakası yok. Dolayısıyla B seçeneği doğru cevap olamaz. C'ye bakın. Helps me family with the housework. Bana ailemde ev işlerinde yardımcı olur demiş. Hiç alakası yok. D'ye bakın. Gives you a pet. Pet evcil hayvan demektir. Evcil hayvan verir size diyor. Nazar boncuğu kimseye evcil hayvan vermez. Dolayısıyla burada doğru cevap A seçeneğidir. Hemen ikinci soru. ikide de diyor ki In Britain and Japan a black cat brings good luck. But in Turkey it brings boşluk luck. Şimdi diyor ki arkadaşlar in Britain and Japan. Japonya'da ve Britanya'da. Britanya'da yani İngiltere'de ve Japonya'da a black cat, kara kedi brings good luck. Şans getirir, iyi şans getirir. Luck, şans.
But in Turkey, fakat Türkiye'de it brings getirir boşluk luck demiş bakın. Yine luck şans, it brings boşluk luck. Yani bir şey şansı getirecek. Yani iyi bir şans olacak ya da kötü bir şans olacak. Bakalım seçeneklerde hangisi var? A'da diyor ki good. Good iyi demek biliyorsunuz. Good luck evet olabilir. Bu seçenek bir kenarda beklesin. B'ye bakın bad. Bad kötü. E, kötü şans da getirebilir. Evet, bu seçenek de bir kenarda beklesin. C'ye bakın original. Original orijinal demektir. D'ye bakın fast. Fast de hızlı demektir. Şimdi kara kediyle hızlı olmanın Türkiye'de bir karşılığı yoktur. Original demiş. Original luck yani orijinal şans gibi bir şey de yok. Bu da olmaz. İki seçenek kaldı. Good, bad. Arkadaşlar kara kedi Türkiye'de kötü şans getirir. Dolayısıyla doğru cevap B seçeneğidir. Şimdi diyor ki cümle In Britain and Japan a black cat brings good luck. İyi şans getirir. But fakat demiş. Fakat diyorsa bundan sonra gelecek cümle bundan önce gelecek gelen cümleyle karşıt anlam taşıyacak demektir. Dolayısıyla burada eğer good luck'sa bundan sonra bad luck gelmeli. Dolayısıyla doğru cevap dediğim gibi B seçeneği oluyor. Üçüncü soru. If you are a superstitious. Eğer batıl inançları olan bir kişiysen. You boşluk demiş arkadaşlar. Break a mirror. Şimdi eğer sen batıl inançları olan biriysen ayna kırmalı mısın, kırmamalı mısın? Şimdi arkadaşlar biliyoruz ki ayna kırmak uğursuzluk getirir batıl inançlı bir kişi için. Dolayısıyla diyeceğiz ki sen ayna kırmamalısın. Şimdi o halde seçeneklerden fiilin olumsuzunu bulacağız. Bakın shouldn't olumsuz bir çekimidir fiilin. Dolayısıyla bu seçenek olabilir. Bu seçenek bir kenarda beklesin. Should olumlu bir fiildir. Dolayısıyla buraya olumlu bir fiil getiremem. May yine olumlu bir fiildir. Yine bu boşluğa ben olumlu bir fiil getirmem. Şimdi A'daki shouldn't buraya gelmesi gereken fiildir arkadaşlar. You shouldn't, you shouldn't break a mirror. Ayna kırmamalısın. Neden? You are a superstitious. Batıl inançlı birisin. Eğer sen batıl inançlı biriysen you shouldn't break a mirror. Ayna kırmamalısın. Bakın buraya can't gelmez arkadaşlar. Neden can't gelmez? Can can't yapabilmek, yapamamak gibi anlamı olan yardımcı fiiller. Dolayısıyla you can't break a mirror dersem ayna kıramazsın demiş olurum. Ama bu bir tavsiye cümlesi olmak zorunda. Dolayısıyla tavsiye cümlelerinde ben should yardımcı fiiliyle yapıyorum. O halde buraya gelmesi gereken yardımcı fiil should'un olumlusu, olumsuzu olan shouldn't'tır. You shouldn't break a mirror. Ayna kırmamalısın. Geldik dördüncü soruya. Dördüncü soruda bakın yine bir görsel var. Nedir bu? Nal. Şimdi diyor ki görseli anlatan doğru seçeneği işaretleyiniz. Nal arkadaşlar biliyorsunuz ayaklar, atların tırnaklarına çakılır. Bir nevi at ayakkabısıdır. Dolayısıyla bakın C seçeneğindeki horseshoe bu sorunun doğru cevabıdır. Horseshoe bizim bildiğimiz naldır. A blue bead, bead biliyorsunuz boncuktu ama blue bead diye kullanılırsa bu nazar boncuğu oluyordu. Nazar boncuğu. Magic ball, magic biliyorsunuz sihir, sihir topu. Hayır değil bu. Black cat, kara kedi. Bu da değil. Dolayısıyla doğru cevap horseshoe yani naldır. Geldik beşinci soruya. Beşinci soruda diyor ki cümleyi doğru şekilde tamamlayınız. Mary is a superstitious. Mary batıl inançlı birisidir. And she boşluk that walking under a ladder boşluk bad luck. Mary batıl inançlı biridir ve o merdivenin altından yürümek, merdivenin altından yürümek kötü şans getirir diye inanır demem lazım bu cümlede. Bakın diyor ki she boşluk that walking under a ladder. Merdivenin altından yürümek boşluk bad luck. Kötü şans. Şimdi diyeceğim ki merdivenin altından yürümek kötü şans getirir. Bunun inancı eğer merdivenin altından yürümenin kötü şans getireceği ise benim believes ve brings fiillerini kullanmam gerekiyor. Bakın A seçeneğinde demiş ki she believes that walking under a ladder brings bad luck. Merdivenin altından yürümek kötü şans getirir. Dolayısıyla buradaki doğru cevap A seçeneğidir arkadaşlar. Buraya gelmesi gereken fiil believes'tir. Bakın yazıyorum. Believes buraya gelmesi gereken fiildir. Neden arkadaşlar believe demedim de believes dedim? Çünkü özne she yani tekil. Eğer özne tekilse fiil s takısı almak zorunda. Daha sonra gelen boşluğa dedim ki brings. Buraya da brings fiili gelecek. Neden? Çünkü getirdiğine inanıyor. Brings bad luck. Kötü şans getirir. Şimdi buradaki S takısı Simple present tense olmasından dolayı cümlenin gelen S takısı. Buradaki S takısı da yine aynı şekilde cümlenin simple present olmasından dolayı gelen S takısı. Ben diyeceğim ki she believes that walking under a ladder brings bad luck. Dolayısıyla doğru cevap A seçeneği. Bakın arkadaşlar, B neden olmaz? B'de diyor ki she brings that walking under a ladder. O getirir diyorum buraya brings dersem. Yani önce believe sonra bring gelecek. Önce bring sonra believe değil. Dolayısıyla B olmaz. C'ye bakın. Believe inanmak ama bunun S takısı eksik. Bu da olmaz. D'ye bakın trick. Trick tuzak demektir. Tuzakla alakası yoktur merdiven altından geçmenin. Dolayısıyla doğru cevap A seçeneğidir. Devam edelim. Arkadaşlar bu videonun ikinci çözümü testi de kanalımızda var. Yeni eklenen videolardan da anında haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.